Merhaba, Kitsune kanalıma hoş geldiniz. Ben Buğra. Kanalımda genel olarak rappelz ile alakalı rehber videoları ve farklı içerikler de yayınlamayı düşünüyorum. Şimdi oyuna geçecek olursak, bu unutulmuş oyun olan Rappelz 3 Kasım 2006 yılında Gpotato tarafından geliştirilen çok oyunculu MMORPG oyundur. Metin 2, Knight Online, Silk Road zamanlarında bu oyun da aktif olarak oynanıyordu onlarla birlikte. Daha sonra Webzen'e satıldı. Başlarda hiçbir sorun yoktu ama güncellemeler az gelmeye başladı. Etkinlik gelmemeye başladı. Oyuncular da zevk alamıyordu. Oyun hep aynıydı. Daha sonra dillerle ilgili sıkıntılar oldu. Türkçe'de Türkçe karakterler anlaşılmıyordu. Garip şekiller çıkıyordu. Bu 2-3 yıl kadar böyle devam etti. Ve daha sonra Bora Island firması tarafından oyun satın alındı. Ve oyundan diğer diller kaldırıldı. Sadece İngilizce olarak kaldı. Bence böylesi daha iyi. Oyunun İngilizce olması gözünüzü korkutmasın. Oyun İngilizce ama gerçekten anlaması basit. Şimdi konumuza dönecek olursak, Bora Island firmasına satıldıktan sonra oyuna güncellemeler gelmeye başladı. Etkinlikler gelmeye başladı ve oyun gerçekten şu anda iyi durumda. Oyunun en çok dikkat çeken kısmı pet sistemi. Pasifinden hasar vereceği, buff vereceği skill'ler mevcut. Kendimiz açıyoruz petlerin itemlerine kadar. Kendimizi dizer gibi diziyoruz. Oyunda çok fazla class var. Petçi class'lar, hasarcı, uzakçı, yakıncı, tank. Kısaca bence bu oyunu oynamadıysanız bir şans verin. Bence memnun olursunuz. Sunucu olarak da Amerika sunucusu Devil Skeleton sunucusunu öneririm. Ben de oradayım ve genel olarak Türkler de burada ve en kalabalık sunucu şu anda burası. Kısaca oyun bu, neredeyse her şeyle alakalı rehber videolar yüklemeye başlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.